Men feale hâzâ. Kim bu işi yaptı? Şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam ne yaptı kardeşler? Kalktı putları kırdı. Putları kırdı üzerine kafirler geldiler, baktılar ki puthane yerle bir olmuş, bütün putları alaşağı olmuş, hepsinin, hepsi kırılmış. Sadece büyük olan put, en büyük, en büyükleri, onların en şaşalı olanının boynunda bir balta asılı ve öyle görüyorlar. Bunun üzerine bunlar bir şok yaşıyorlar ve şu soruyu soruyorlar. Men feale hâzâ. Kim bu işi yaptı? Ve raca'an nasu ve dehalu fil beytul asnam. İnsanlar toplandılar ve putlu eve girdiler. Ve eraden nasu en yescudu lil asnami li'ennehu yevmel idin. O insanlar istediler ki puthaneye girsinler, ibadet etsinler. Kimlere? Elleriyle oydukları taşlara ve putlara ibadet etsinler. Neden? Çünkü bayram günüydü. Velakin teacceben nasu ve dehişu. İnsanlar acayip kaldılar, bir anda dondular, kaldılar ve dehşete düştüler. Ve esâfen nasu ve gadibu. İnsanlar bir anda üzüntü ve öfkeye kapıldılar. Ve kalu dediler ki men feale hâzâ bi ilahatina. Kim bunu bizim Rablerimize, yaratıcılarımıza sümaşa yaptı dediler. Kalu dediler ki e ente fealte hâzâ bi alihatina ya İbrahim. Ey İbrahim, sen mi bunu Rablerimize yaptın? Çünkü kendi aralarında konuştular. Dediler ki bir adam yapmış olabilir. Kim? İbrahim yapmıştır. Bunun üzerine Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrud'u öyle kendini ilah ve Rab olarak gören Nemrud'un sarayına getirdiler ve Nemrud ve onun muhakemesi ona sordular. Dediler ki kendi aralarında dediler kalu semi'na fetten yezkuruhum yuqalu lehu İbrahim. Zikrettiler, dediler ki bir genç var, mutlaka yapsa yapsa o yapar. Neden? Çünkü daha önce putlarımızı sövdü, onlara karşı durdu. Bunun üzerine Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı getirdiler ve ona dediler ki وَقَالُوا اَاَنْتَ فَعَلْتَ هَذَا بِاِلَٰهَتِنَا ya İbrahim. E, sen mi bunu Rablerimize yaptın ey İbrahim? Hazreti İbrahim bakın çok akıllı, zeki bir genç, bir delikanlı. Daha Allahu Teala onu, onu peygamber de seçmemiş, nebi de olmamış. Aklıyla putlara ve taşlara ibadet edilmeyeceğini bilecek kadar akıllıdır. Bunun üzerine o ne cevap veriyor? Kalu, kale dedi ki bel feallehu kebiruhum. Belki bu işi büyük olan put yapmış. Hâzâ fes'elûhum in kânû yentikûna. Eğer cevap verebiliyorsa, hareket edebiliyorsa, konuşabiliyorsa ona sorun. Yani o puta sorun, o size cevap versin. Ve kâne nâsu, insanlar biliyorlardı ki ya'rifûne ennel asnam asnâmel hicaretun. Biliyorlardı ki bütün putlar taştandır, putlar taştır, taş olan bir şey konuşma, işitme, duyma, cevap verme şansı söz konusu değil. Onun için Ve kanu ya'rifuna enne'l hicarete la tesma'u ve la tentiku. Biliyorlardı ki taşlar işitmez ve konuşmazlar. Ve kana ya'rifuna enne'l asnamel ekbere aydan hacere. Yani onlar biliyordu ki büyük put da öbürleri gibi taştandır. Taştan olduğu için onun cevap verme durumu söz konusu değildi ve bunun üzerine ne diyorlar? Ve ennel sanamel ekbere la yaqdiru en yemşi ve yeteharreke. Yani diyor ki onlar da biliyorlardı ki büyük put da yürümeye ve hareket etmeye gücü yetmez. Onun için dediler ki ve ennel asnamul ekberu la yaqdiru en yeksirel asname, ve büyük putun o diğer putları kıskanarak kırma şansı da yoktur. Öyle bir şey söz konusu değil. Bunu kimler biliyor? Bunu o taşlarla, o taştan, topraktan, kilden yaptıkları putları yapan, sonra onlara secde ve ibadet eden insanlar biliyorlardı. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam'a cevap vererek ne dediler? Bak bir güzel dinleyin. Dediler ki فَقَالُوا İbrahim'e, İbrahim'e dediler ki ente te'lemu ennel asname la tentiku. Sen de biliyorsun ki putlar konuşmazlar. Kâle İbrahimu, İbrahim de onlara cevap verdi aleyhisselam. فَكَيْفَ تَعْبُدُونَ الْأَصْنَامَ وَاِنَّهَا لَا تَدُورُ وَلَا تَنْفَعُ. Nasıl oluyor da siz bu putlara ibadet ediyorsunuz? Muhakkak ki bu putlar ne zarar ne fayda verirler. Yani size ne faydaları ne zararları vardır. Ve keyfe tes'elûnel asnâme ve inneha la tentiku ve la tesma'u. Ne için soru sorup dua ediyorsunuz o putlara ki onlar ne konuşabilir ne de yaptığınız duaları ve münacatları işitebilirler. Ela yefhemûne şey'en. Siz bir şey anlamıyorsunuz. Yani siz bir şey anlamayan bir toplumsunuz. Efela ta'kilûne ve akıl etmeyen bir toplum, akıl etmeyen bir toplumsunuz. Yani anlamıyor musunuz, akıl etmiyor musunuz? Bak siz kendi ağzınızla itiraf ettiniz. Dediniz ki bu putlar taştandır, konuşmazlar, işitmezler, hareket etmezler, yürümezler. Güçleri başka bir putu kırmaya, parçalamaya yetmez. Peki siz, e, siz ela tefhemûne şey'en efela ta'kilûne, bir şey anlamıyor musunuz veya bir şey akletmiyor musunuz? Soru işareti soruyor onlara. Ve seketen nasu ve hacilu. İnsanlar durdular, cevap veremedikleri için de rezil oldular. Ama şeytan boş durdu mu? Durmadı. Hemen ne dediler? Narun bariden, barideten. Soğuk Ateş. Şimdi bunun üzerine müşrikler ne dediler o putperestler? Dediler ki artık ilahlarımıza, Rablerimize ne yapalım? Yardım edelim. Şöyle düşünün. O dönem Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yaşadığı dönemde bugün Doğu ve Güneydoğu'da buralara hangi din hakimdi? Zerdüştlük dini hakimdi. Zerdüştlük dininde bir adam suç işlerse onu ateşte yaktıklarında onun günahlardan kurtulduğuna inanırlardı. Onun için Zerdüştler Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ateşte yakmak istediler. Ama Allahu Teala yani gençliğinde ve çocukluğunda akıllı, ferasetli ve Rabbine teslim olmuş, hakkı arayan birini sahipsiz bırakmaz, bırakmadı da. Şimdi dinleyin bak ne oluyor. İctemi'an nasu, insanlar toplandılar ve kalu dediler mâzâ nef'alu, buna ne yapalım? Yani biz ne yapalım? İnnel innel İbrahim'e keserel asname ve ehânel alihaten alihate. Yani muhakkak İbrahim putlarımızı kırmış ve ilahlarımıza da ihanet etmiştir. Yani Rablerimize ihanet etmiş, onlara karşı bir terbiyesizlik, edepsizlikte bulunmuş. Ve se'elen nasu, insanlar sordular ve ma akibul İbrahim'e, İbrahim'in akibeti ne olsun? Cezası, sonu ne olsun? Ma cezaul İbrahim'e, İbrahim'in cezası ne olsun? Şimdi onlar kendi aralarında toplanıyor ve konuşuyor. O gün nere, neresiydi? Türkiye'nin Urfa dediğimiz bugünkü ismiyle Balıklı Göl'ün olduğu kısımlarda Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı söyleniyor. Kendisi Harranlıdır Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Aynı keza teyze oğlu Hazreti Lut Aleyhisselam da onunla beraber bu zalimlerin zulmünden hicret etmiştir. Anlıyor musunuz? Bu soruyu soruyorlar. Bunun üzerine bakın nasıl cevap veriyor. Ve kânel cevabı, ve cevap verildi. Harrikuhu vansurul alihatikum. Onu yakalım ve ilahlarımıza yardım edelim. Çünkü ilahlarının İbrahim'den intikam almaya güçleri yetmiyor. Doğal olarak o ilahları yapan, taştan oyan, onlara şekil ve suret veren ahmaklar ne yapıyorlar? Onun intikamını almaya çalışıyorlar. Cevap veremeyen putların yerine onlar cevap veriyor. Cevap veremeyince rezil oluyor ve bir deli, bir delikanlının karşısında aciz kalınca ne diyorlar? Harikuhu vansuru alihatikum. Yani onu yakıp ilahlarımıza yardım edelim. Çünkü ilahlarının kendilerini kurtarmaya, kendilerini savunmaya güçleri yetmiyor. Evet gençler, suallerimiz olacak. Ve hakeza kâne. Aynen böyle yaptılar. Ne yaptılar? Diyorlar ki binlerce ağaç kestiler. Muazzam bir ateş yığını oluşturdular. Sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı mancınıkla ateşe attılar. Yüksek bir yerden attılar ki uzak bir mesafeye Hazreti İbrahim Aleyhisselam şşt, Düşsün ve mesele böyle anlaşsın. Ve hakeze kâne evkâdû nâren. Ateşi yaktılar ve elkav fîhâ İbrahim'e ve onun içine İbrahim Aleyhisselam'ı attılar. Ve lâkin Allah'a nasara İbrahim'e. Ancak Allahu Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi on altı on yedi yaşlarında bir delikanlı iman ile Allah'a teslim olmuş ve putları sapıklığını, batıllığını ve şirki küfre karşı durmuş bir peygamber olmamış ama olacak olan bir peygamberi Allah sahipsiz bırakır mı? Asla. Bunun üzerine ne oldu? وَلَاكِنَ اللّٰهَ نَصَرَ İbrahim'e ve قَالَ لِلنَّارِ. Allahu Teala İbrahim'e yardım etti ve her şeyi yoktan var eden Allah ateşe seslendi, emir verdi. Ya naru kuni berden ve selamen alel İbrahim'e. Ey ateş, soğuk ve merhametli ol İbrahim'e karşı. Bunu söyleyince Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın atıldığı ateşin etrafındaki odunlar sönmeye ve o yanmış, o kararmış odun kütükleri içerisinde çiçekler, güller, ağaçlar yeşermeye başladı. İbrahim Aleyhisselam da o ağaç topluluğunun içerisinde, o ağaçların içerisinde, o yanmayan ve yeşeren ağaçların ve bitkilerin içerisinde Allah-u Teala'ya secde ediyor. Ve bütün o Hazreti İbrahim'den intikam alacağını söyleyen cahiller bunu görüyorlar. Ve ne diyor? Ve hakeze kâne, aynen böyle oldu. Ne oldu? Kânetin nâru berden ve selâme alel İbrahim'e ve râ'en nâsu ennen nâre lâ tedûru İbrahim'e. Gördüler ki ateş İbrahim'e zarar vermiyor. Vermiyor. Kim gördü? Hazreti İbrahim'le alay edip ateşler yakıp etrafında halay çekenler gördüler ki İbrahim'e ateş zarar veremiyor. Ateş çaresiz kalmış. وَرَاءَ النَّاسُ اَنَّ İbrahim'e masruren. Masrurun. Muhakkak ki İbrahim mesrurdur, mutludur. Hiçbir zarar görmemiş. Hoşnutluk içerisinde o ateşin içerisinde duruyor. Ve enne İbrahimu salimun ve İbrahim sapasağlamdır. Bir yerine bile bir küçük bir yangın tanesi bile değmemiş. Ve dehişu nasu ve tehayyeru. İnsanlar dehşete düştü ve hayretler içerisinde kaldılar. Neden dolayı? Bu mucizenin karşısında bir adamı büyük dev bir ateşe atıyorlar. Ateş belki bir kilometrelik alanı kaplamış ama o ateş o peygambere zarar vermiyor. O ateş çiçekler, güller, laleler, sümbüller açmış, yemyeşil bir orman gibi gözüküyor ve bütün o müşrikler o çığlıklar atıp işte biz putlarımıza yardım edeceğiz, ilahlarımıza yardım edeceğiz, bizim bizim putlarımıza zarar veren İbrahim cezalandırılacak diyenler İbrahim'in Rablerinin, putlarının ve kendilerinin ona zarar veremediğini gördüler. Neden? Çünkü Allahu Teala lil alemindir, alemlerin sahibidir. O kun feyekun der ve onu verir. Yani hiçbir şey Allah'ın iradesi dışında gerçekleşmez gençler.
Bugünkü dersimiz de bu kadar inşallah. Onun için ne demekmiş? İbrahim Aleyhisselam Allahu Teala itaat etti ve bu konuda kazanan taraf oldu. Tamam mı gençler?